İzmir'in Foça ilçesindeki sahillerde deniz anası istilası sürerken irili ufaklı yüzlerce deniz anası tekrar plajlara vurdu. Geçtiğimiz günlerde İzmir'de yaşanan sağanak yağış ve fırtınanın ardından Foça plajlarında deniz anası istilası yaşandı. Yaz mevsiminde yaşanan ve tatilcilere zor anlar yaşatan istilaya yenisi eklenirken irili ufaklı yüzlerce deniz anası plajlara vurdu. Koyu mavi renkli ve uzun kuyruklu olan deniz analarını gören vatandaşlar hem şaşkınlığını gizleyemedi hem tedirgin oldu. Sadece kıyıda değil, deniz üzerinde de deniz analarının olduğu görüldü.